Çocukça saçmalıklarımla sizi daha fazla oyalamak istemiyorum. Oh. Hepinizin bugün mükemmel bir atış yapacağını ve bu yarışı da kazanacağınıza eminim. Size güvenim sonsuz.

Hayır, hayır, hayır. Bunu yapamazsın Hamza, hayır. Hocam Asya'nın ayrılmasını ben istemedim. Hiç kimse istemedi. Biliyorum oğlum, biliyorum. Ne yapacağız hocam ya? Elif tamam ağlama. Düzelecek. Asya'sız mavi ay mı olur?